Değerli İstanbullular, kıymetli hemşerilerim. Öncelikle hepinize çok içten sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Salgın sürecinde kendinizi sakınmaya, korumaya, maske kullanmaya lütfen özen gösterin. Bugün hastanedeki 4. günüm. Her şey olumlu yönde gidiyor. Çok iyi hissediyorum. Tek üzüntüm sizlerden uzak kalmak. Elbette bütün hastalarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Herkes şifa bulsun. Kıymetli İstanbullular, değerli hemşerilerim, güzel kentimiz için çok önemli bir proje olan Mecidiyeköy-Mahmutbey metro hattını tamamen bitirdik. 3 aydır yaptığımız deneme sürüşleri problemsiz geçti, ne mutlu bize. Bu hattın açılışı törenini 28 Ekim'de yapacağımızı sizlere duyurmuştuk. Ancak hastanede olmam sebebiyle açılış törenimizi erteledik. Ama metromuzun elbette hizmete girmesini ertelemiyoruz. 28 Ekim Çarşamba günü öğlen saat 12 itibariyle Mecidiyeköy-Mahmutbey metrosu İstanbulluların hizmetinde olacak. Arkadaşlarım daha önce 2 günlük bir ücretsiz kullanım planlamışlardı. Ama düşündüm ve bu hattın 10 gün boyunca İstanbullulara ücretsiz kullandırılması gerektiğine karar verdim. Evet, bu hat alışkanlık yapsın diye 10 gün boyunca ücretsiz olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Elbette mesafe kurallarına, maske takma kurallarına uyarsanız. Bu hattın yapımında emeğe geçen belediyemizin önceki yönetimlerine de yürekten teşekkür ediyorum.